Peki dezenformasyona dayanıklılığı arttırmak için kimler ne yapabilir diye bir soru soracak olursak, dayanıklılığın farklı seviyelerini düşünelim isterseniz. Makro seviyede, ulus devletler seviyesinde hemen sosyal medya regülasyonları akla geliyor. Dünya çapında çok çeşitli sosyal medya denetim mekanizmaları var farklı ülkelerde kullanılan ve e, bir mutabakat yok bu denetim mekanizmaları ile ilgili. E, Ama regülasyon, sosyal medyanın regüle edilmesi makro seviyede akla gelen ilk gelişim alanı, her ne kadar tartışmalarla beraber e, konuşulsa da bu konu. Mezo seviyede de e, platformların kendi kendini denetleme, yani öz denetim uygulama mekanizmalarını gündeme getirmek gerekiyor. E, antiviral algoritmalardan içerik moderasyonuna kadar. E, bu da aslında sorunlu ve tutarlılık olmayan bir alan. iki bin on sekiz yılında bir Code of Practice imzalandı bir takım platformlar ve reklam verenler birlikleri ve ticaret birlikleri arasında. A B ülke, ülkelerini kapsayacak şekilde bir öz denetim yönetmeliğiydi bu. Ee, uygulamaya baktığımızda tartışmalar olsa da aslında önemli bir adımdı. Ee, öz denetim deyince tabii işte uyarı mekanizmaları gibi e, konular da gündeme gelebilir. Ee, yine mezo seviyede, kurumlar seviyesinde dijital haber yayıncılarının da aslında bir takım öz denetim dokümanları veya kurumları e, geliştirmesi gerekliliğini not edeyim. Mikro seviyede, bireyler seviyesinde en önemli gelişim alanı önümüzdeki medya okuryazarlığı ya da dijital okuryazarlığı yükseltmek. Burada da tabii konuşmamız gereken şey sorumluluk kimde? Yani kim bu eğitimleri düzenleyecek, burada kim sorumluluk alacak sorusu tartışmaya açık, konuşulması gereken ve konuşuldukça daha verimli hale gelebilecek bir tartışma konusu.